Arkadaşlar sizlerle yepyeni videodayım. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağım. Ama Minecraft'ta oyunu bitireceğim. Bir önceki bölümü bulamadım maalesef. O yüzden yani bölüm açmak zorunda kaldım. Baştan bir şu yöne doğru bir gitmek istiyorum. Bir şey var mıdır yok mudur diye. Görüyorsunuz biyomumuz çok kötü. Neyse ben bir şöyle bir gideyim. Ha şurada üç tane koyun var. Değişici gelmiş. Koyun. Koyun. Bakalım. Yok, bu da fazlaymış maden sandım. Yok ya, burada da ağaç yokmuş. Bir diğer tarafına gidelim. Gördüğünüz üzere şuradaydık biz. Ondan sonra şu diğer tarafta bir tane daha da olması gerekiyor. Oradayken gördüm şunu arkadaşlar. Amacımız ilk önce odun kazmak ama odun bulamadık. Hemen biz de bir şu diğer adaya gidelim şimdi. Bakın arkadaşlar şurada bir tane daha var. Hemen gidelim. Oyunu bitirme bir olacak bu arkadaşlar. Bir önceki bölümü bulamadım demiştim zaten videonun başında. Bir şu tarafa gidelim. Yo oha köy. Köy. Köy köy koş. Demirci çıkar inşallah. Arkadaşlar demirci. Şu yukarıda bir tane demirci var. Koş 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 koş. Hadi, hadi, hadi. Lütfen doğru düzgün. Yes! Demir zırh. Çok iyi. Bu ekmeklere ihtiyacım yok ama neden? Ben bir şu zırhı giyeyim. Ne olur ne olmaz. Ne? Bir tane daha mı demirci? Buradan obsidyen çıkar inşallah arkadaşlar. Çıktı. Ve on tane demir oldu. Şimdi ben bir baştan madene ineceğim. Ama burada bir köy var. Git. Bu madence full. Şunlar da bana lazım olabilir. O yüzden bunları da şöyle bir toplayalım.
Koş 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 koş. Bu sefer demir goleme bir şey yapmayacağım. O da şimdi gidiyor. Şimdi şurada yavaştan bir taş kaz, ne taşı odun kazmaya başlayalım. Her zamanki gibi odun. Sonradan maden bulmak için gideceğim. Oyuna böyle başlanır. Ben ne için yapmıştım burayı? Hep kalkan. Bir de balta lazım. Balta da olmazsa olmaz. Tamam, artık madene gidelim. Şuraya bir çek. Şuraya bir checkpoint'imizi alalım da. Olmaz. Tamam, şimdi maden bulmak için gidelim. İlk önce birazcık daha ha, odun toplayayım. Madende falan işime yarar. Şuradan birazcık daha odun. Ve şurada bal kabakları var, kafama taktım. Geliyorum bal kabağı. Şimdi bir tanesini alsam yeter. Ha, bunun için makas da. Crafting. Şunu koy. Bir tane makas. Neredesin? Şu, şu alırsa kafamıza taktık. Abi çok korkunç. Abi içinden çok korkunç gözüküyor etraf. Abi ne yapıyorum ben bunu neden kafama taktım? Çok korkunç. Bu arada olabildiğince ağaç toplamaya çalışacağım. Ağaç bizim için çok önemli bir şey. Ve köyde doğru düzgün ağaç yoktur. Daha hiç ağaç yoktur. Birazcık şunlardan da toplarsak çok iyi olur. Çünkü bayağı bir işimize yarayacak bunlar da. Evimizi güzelleştirebilmek için bayağı bir lazım olacak. Kısmımızın canı biraz azaldı ama. Ben Şunu şöyle bir topla topla topla. Şunu ben bir ekeyim. Şurada bir tane daha ağaç var. Şu an buna ihtiyacım yok. Buna bakmam. Bir koyunu öldürürsem çok iyi olur. Şimdi şurada da bir tane daha bir koyun var. Sen de gel. Tamamdır. Kendimize sonradan bir tane ev yaparız. O evi de geliştiririz. Ben bir maden aramam gerekecek. Ben maden bulup geliyorum arkadaşlar. Da bulduk mu? Bulamamış. Neyse ya, siz de gidelim, daha eğlenceli. Bir tane daha köy çıkarsa çok iyi olur. Sanırım maden. Sanırım. Değilmiş. Orada fark ettim, oradaki kömürü ama yine de almayacağım. Bir saattir maden arıyorum ve bir tane bile maden. Maden mi? Değilmiş. Ee, Minecraft'ta ne ara böyle bir şey eklendi? Minecraft'ta nedense hep yeni yeni şeyler ekliyor. Zaten maden değil. Abi doğru düzgün maden yok mu? Tamamdır. Oraya atlamak biraz zor olacak. Ben kendime hemen gece görüşü iksiri verip geliyorum. Evet arkadaşlar, kendime gece görüşü verdim. Bu arada, bu arada öldüğümde gidiyor. Bunu baştan söylemek istiyorum. Okey, şuradan biraz şöyle bir suya doğru gideyim. Hiç ölmemem gerek çünkü madeni daha yeni buldum. Ne şurada demir var. Ben hemen aşağı inip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, indim. Hadi şuradaki demirleri almayı unuttum. Hadi şimdi yeni almaya çıkıyorum. Şu çantaya basıp çıktım. Şuradan şöyle. Şöyle.
Hayır, atlayamadık. Bundan birazcık daha demir toplarsak çok iyi. Olsun, yine de aldık. Benim amacım elmas. Gece oluyor, bir şey olmaz. Gece görüşümüz var çünkü. Bu arada bunlar burada bu yokmuş gibi. Ama yanlar. De kömür. Kömür çok önemli. Kömürsüz nasıl pişireceğiz demirlerimizi? Bir de madenci fırınını boşuna mı aldım orada? Şunu şunu ben kazayım. Ben birazdan videoyu bitireceğim arkadaşlar. O yüzden hemen şuradan demirlerimi pişirmek istiyorum. Bunlar da pişe durarken ben şurada demiri bir alayım. Geliyorum demir. Seni almadan gideceğimi mi sandın? Seni almadan gidemem. Şöyle biraz kasalım. Kas kas. sekiz tane, hatta dokuz tane demir çıktı. İyi. Tamam iyi. Niye burada dedim? Yuh, ne ara? Şu dokuz tanesi de hemen bir pişsin. Ben şuradan bir bakayım. Dur. Bakalım şu aşağıya doğru inerken. The spawner. Spawner, yemin ederim spawner arkadaşlar. Dediğim gibi spawner. Aa. Redstone bulduk. Ha, bu arada ip de işimize yarar. Sonra da güç ve verimlilik. Biraz işimize yarar. Şu kemikleri alayım. Arada fırının yerini hatırlıyorum. Altın ilk defa madende bu bölümde. Ben bölüme daha yeni girmedim zaten. Oy. Hmm. Ben demir ya. Daha ben nereden geldim? Altınlar da okey. Sonra burada geldik. Bu arada şurada da demir varmış, alayım. Demir demirdir sonuçta.
Bu spawner'dan bu madene gelmem çok iyi oldu. Spawner'ı ben nasıl bulursam tabii. Şuradan şöyle gidiyorduk. Şurada da spawner olacak. Evet. Doğru. Az kalsın bu lacivert taşları unutuyordum. Ben lapisleri. Şu lapisleri almadan gidemem. Sonra bir masası falan yaptığımda eşyalarımı büyülemek için kullanırız. Dur. Ben buraya şuradan düştüm. Doğru. Taş. Nesine gidelim ben bilmem. Üzerinden bir gidelim. Burada demirler pişti mi pişmedi mi bilmiyorum. Şunu ben de alayım. Şöyle misine bir gidersem, tabii gitmeyi başarabilirsem şuradan gittik. Dur, dur. Evet, diğer yün nerede? Lan diğer yün koy. Yani burada taşa çok benziyor da. Heh. Pişmiş. Şu dört taneyi de pişirip videoyu bitireceğim. Ben crafting'i almışım, iyi mi almışım? Bir sandık yapacağım ve buraya maden evimizi koyacağım arkadaşlar. Aa, bu arada piston yapabiliyorum. Slime'ım olsa çok işimiz yarar arkadaşlar. Lan neden inmiyor? Şuradan yavaşça indirdik. Çıkar mısın? Slime. Buraya şöyle bir yer yapmak istiyorum. Yok. Pişmiş. yirmi iki demirimiz oldu. Bir tane de kazan yapalım. Şuraya koyalım. Ee, bakalım. Bakalım. Tamam. Tam bir altmış dörtlük yapabilirim. Arada şunların ikisini ben bir yapayım. Şimdi iki de sandık alayım. Şimdi şuraya şu sandıklarımı koyalım. Ve eşyalarımızın bazılarını koyacağım. Bence eşyalarımız bayağı fazla. Buraya sadece maden yerimizi koy koyacağım. Yani burada biraz kalacağım. Sonra gideceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum. Bay bay.